Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte El Primo ile tek hesaplaşmada kupa kasacağız. Videomuza geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi haritamıza geldik. Bu arada El Primo kasıyorum ben bu aralar. Başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Aldık bir tane. Şuradan da bir tane güç alalım. Buradan da bir tane güç aldık. Devam edelim. Burada kimse yok. Ya bazıları bu saklanıyor çimenlerin arasında. Onlara rahatsız oluyorum ya. Var ya, uyuz oluyorum onlara. Gelin adam gibi savaşın. Aha, şuradan biri çıktı. Uf, beni alabilir o. Beni alabilir Doku. Belki şu an alabilir miyim dedim de yok, imkansız, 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 imkansız. Beşinci olduk. İlk maçımız beşinciyiz. Ve ikinci maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tek hesaplaşmada El Primo ile ikinci maçımız diyemedim. El Primo ile ikinci maçımız. Evet. O kovalıyor beni şu anda. Ben saldırmak istemiyorum ona. Gider misin reis ya? Bak git ya, ultimle zaten. Sen tamam, sen biraz bana saldır bir. Hayır. Tamam, güzel güzel saldır biraz küçük küçük hamlelerle. Güzel. Biraz ulti de olsun. Vur bir kere. Ananı ya, yapma yapma. Hayır, yanlış yanlış yaptım ya oğlum. Neyse. Ya, yanlışlıkla diğer tarafa kaçtım. Neyse, burada da dördüncü olduk. El Primo ile tek hesaplaşmada kupa kazmada üçüncü maçımıza geçiyoruz. Evet, başlıyor maç. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Aha, şu APK kalmış. Şunu alalım biz. Evet, bir tane aldık. Aha, Nita. Gel sen gel. Aha, ultim doldu. Şöyle gelsen bir vursan şuraya diyecektim de olmadı ya. Kaçtı.
Bir dakika şimdi. <clears throat> Şimdi bunu nasıl indireceğiz? Gel sen gel. Gel çaprazdan vurabilirsin, evet. Gel burada buluşalım, gel. Gel lan gel. Erkek sen gel lan buraya. Erkek sen gel. Erkek sen gel reis. Oh! Ya Allah'ım. Ayıp ya. Uf, ulti attı ya. Ayısı geldi ya. Tek olsa alıyordum ben onu ya. Ve üçüncü maçımızda yeniliyoruz. Ve dördüncü maçımıza geçiyoruz. Dördüncü maçta şimdi arkadaşlar. Maçtayız. Şimdi başlıyoruz. Bana da hep iyi oyuncular geliyor. Şunu kit alamam zor. İmkansız gibi bir şey. Şunu belki alırız. Yemez. Belki aldım. Aha şu gücü aldım. Güzel. Şuradan alabilir miyim ben onu? Gel lan, kaçma lan, kaçma lan. Lan Ronaldo. Cristiano Ronaldo gel. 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 Gel seni bir alayım mı, gel. Ya Allah belanızı lan. Ya gidin lan. Ya abi niye ben hep ya? Allah'ım 2-3 kişi dalıyorlar ya. Yemiyor bir kişiye. Neyse dördüncü maçımız yine yenildik. Kazanmamız lazım ya. Birinci olmadan bitirmiyorum ben bu videoyu. Şimdi beşinci maçımıza geçiyoruz. Şimdi beşinci maçtayız arkadaşlar. Evet. Oh. Şimdi bu şunu alabilir miyiz lan? Çok az canı var. İndirdik, güzel. Git. Gider misin? Gider misin? Gider misin? Tamam, Spike'ı bir deneriz, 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 deneriz. Gel, gel. Gel. Seni bir alsam güzel yaparım. Hayır, ölme. Ölme. Ölme lütfen, ölme. Ölme. Birinci olmamız lazım bu maçta. Hadi. Birinci olmamız lazım. Kesin burada biri var vardı. Ben öyle gördüm. Bak. Kaç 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 kaç. Ölmemiz lazım. Ölmemiz lazım. Neyse ulti doluyor. Güzel. Ya yine 5. oldum ya. Yine 5. oldum ya. 5. olduk. Bu maçı yeneceğiz. Bu maçı yeneceğiz. Ve 6. maçımızdayız. Bu bölümde birinci olmadan bitirmiyorum abi.
Ve 6. maçımıza geçiyoruz. Evet, şurada bir gel Mortis. Mortis herhalde değil mi lan? Mortis değil lan o. Ha, Mortis Mortis. Çok iyi kostüm bu arada. Aha, oradan <clears throat> Osman geliyor. Osman Fyron'u yenemez. Gel reis ya, korkma, sakin. Come on, sakin. Hadi be, herkes saklanmış. Primo. El Primo aldık, güzel. Güzel, çok iyi. Come on Mortis. Şşt, gel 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 seni bir... Allah belanı, sıçtık ya. Ya dördüncü olduk 6. maçta. Dördüncü, yeter artık ya. Kazanmadan bırakmam ben. Birinci olacağım reis. Ve 7. maçımıza geçiyoruz. Evet, 7. maçtayız. Evet, karakterler geldi. Başlıyoruz. Şunu alabilir miyim? Rusça, Rus mu? Allah be. İki kişi yiyor ya. İki kişi yiyor ya. Tek kişi gelin ya. Arkadaşlar ben galiba birinci olamayacağım. Tamam, bay bay.